Ve efendim Maden Dünyası ile birlikte karşınızdayız. Önemli de bir konuğum var. Maden Yüksek Mühendisi Sümeyra Eşgün bizlerle birlikte, Meyra Madencilik Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Kendisiyle son dönemdeki gelişmelerle başlayıp ardından gümüş tarafını konuşmak istiyorum bir tarafta da. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi önce şöyle o kadar gelişme var ki aslında bu madencilikle alakalı şöyle bir küresel anlamdaki haber akışları da önemli.
Ön... Evet.
Yayın öncesinde de Pentagon tarafını konuşuyorduk. Nedir buradaki ana hikaye Sümeyra Hanım? İsterseniz şöyle bir küresel gelişmelerle, maden dünyasına yönelik gelişmelerle başlayalım.
Evet, öncelikle Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı olarak size böyle bir platformda bize e, sektörümüzü anlatma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten çok baş döndürücü gelişmeler oluyor. Nasıl baş döndürücü gelişmeler oluyor? Ham madde tedarik zincirindeki Çin'in bu e, tekel olma e, hamlesini ve ülkelere bunu yansıtma, bir silah olarak yansıtma hamlesini artık dünya görüyor ve önlemler almaya çalışıyor. iki bin yirmi beş yılında bu konuyla ilgili o kadar önemli bir olay oldu ki, iki olay oldu aslında. Bir tanesi Pentagon'un on Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde bir madene ortak olmasıyla müthiş bir hikaye başladı. Yani otomotiv ve teknoloji şirketlerinin hayatta kalabilmek için madenci olduğunu görüyorduk zaten son yıllarda.
Evet, doğru.
Ama bir devletin artık böyle bir hamle yapması çok ciddi bir şey yani. Hepimizi hayretler içerisinde bıraktı. Demek ki bu böyle olabiliyor yani. Hı hı. Pentagon e, gidiyor Amerika Birleşik Devletleri'nde M P Materials'ın yüzde on beş hissesini alıyor. Bununla da yetinmiyor. bir milyar dolarlık bankalardan kredi desteği sağlıyor. Yine bununla da yetinmiyor. Diyor ki ben bir taban fiyat belirlerim. on yıl boyunca senin üretimini hiçbir fiyat dalgalanmasından etkilenmeden alırım diyor. Bakın bunlarla kalmıyor yani, sadece bir ortak olup bir para aktarmıyor. Çin'in bütün hamlelerinin önünü tıkayacak e, hareketler yapıyor tek bir hamleyle. Hmm. Bu neden tabii ki Pentagon böyle bir karar alıyor? Tabii ki ham madde tedarik zincirindeki bu Çin'in tekel olmasının önüne evet ben seni gördüm ve never again, bir daha olmayacak hmm. deyip bu hareketi yapıyor. Fakat e, öyle bir şey ki dünyanın en büyük teknolojik ürününü ürete, üretebilirsiniz. Ama ham madde zincirinizdeki herhangi bir zafiyet sizin yüz yirmi milyar dolarlık üretim şemanızı bir anda alt üst hale getirir. Bu neden oldu? F otuz beşlerin biliyorsunuz hı hı. üretiminde e, dünyanın en büyük savunma sanayi şirketinin sadece Çin'in samaryum, kobalt mıknatısını ben sana vermiyorum demesiyle krize girdi. Hmm. E bunu şirketler görünce dedi ki biz yani bunun önüne geçemiyoruz. Çin bunu bize bir silah olarak kullanıyor. O zaman Pentagon devreye girdi. Yani e, bu böyle durup dururken olan olaylar değil. İkinci önemli şey yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde yaşandı. Bu sefer o siparişleri yüz yetmiş milyar dolar olan şirket gitti dünyanın en büyük e, çinko rafineri şirketinin e, şirketiyle birlikte bir mutabakat zaptı imzaladı. Dedi ki germanyumunu bana veriyorsun bundan sonra. Çin'in germanyumdaki tekelliğinin de hamlesi bir hamle yaparak onun da önüne geçtiler. Yani artık bundan sonra biz dünyada satın almaları e, stratejik olarak milli güvenlik ya da e, stratejik güvenlik açısından yer değiştirmeleri bundan sonra göreceğiz. Yani maden dünyasını artık böyle okumak lazım.
Yani bu sadece bir maden olarak değil, aynı zamanda bir savunma sanayi anlamında dünyanın atağına yönelik büyük bir sekteye uğratma olarak da okuyabiliyor ülkeler.
Tabii. Tabii ki.
Yani bu aslında bir nevi e, sadece bir varlık olarak değil, siyasi bir araç olarak da haline getirilebiliyor ülkeler nezdinde.
Tabii silah haline. Artık topla tüfekle silahla falan savaş bitti. Bana göre savaş yer altına indi.
İndi.
Yeraltı zenginliklerine indi. Artık e, bunu e, bizim şöyle yapmamız lazım aslında ülke olarak. Stratejik körlüğümüzü bırakıp hı hı. kritik hamlelerimizi yapmaya başlıyor olmamız lazım. Bu verdiğim iki örnek onu söylüyor. Yani aç gözünü bak. Çünkü Pentagon artık, devlet artık hı hı. madene ortak oluyor. Şöyle düşünelim. Eskişehir'de mesela nadir toprak elementlerimizle ilgili bir rezerv var. Milli Savunma Bakanlığımızın bu rezerve ortak olduğunu düşünün. Ortak olmakla da kalmayıp iki tane devlet bankasının bir milyar dolarlık kredi verdiğini düşünün bu madene.
Demek ki önemli.
Bir de şunun garantisini verdiğini düşünün. Buradan çıkacak herhangi bir ürünün fiyat dalgalanmasından etkilenmesini önlüyorum. Bakın madencilikte bu çok önemli.
Hmm. Doğru.
Ee, o zaman o madenin başarısız olma ihtimali var mı? Yok. Hmm. O yüzden bu olaylara biraz geniş perspektiften bakmamız lazım.
Bakmak lazım, okumak lazım.
Evet.
Peki şimdi bir diğer tarafta Sümeyra Hanım, tedarik zinciri.
Evet.
Tedarik zinciri e, gelişmelerinde e, özellikle bunun ışığında yaşanan gelişmeleri şöyle göz önüne aldığımızda gümüşün yükselişi.
Aa, bugünün konusu o yani.
Yani e, evet yani e, iki bin yirmi beşin teması da oldu. iki bin yirmi altıya çok hızlı bir giriş yaptı.
Ya.
Dolayısıyla dünya ham madde tedarik zincirinde yaşanan bu gelişmeler ışığında Yani bunu çok ilginç de okuyoruz. <laughs> Öncelikle nerede kullanıyoruz, ne yapıyoruz bu süreç içerisinde biraz bunu da konuşmak isterim ama hakikaten bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Çok şey söylemek isterim aslında.
Hı hı.
Gümüş madenciliği tarafı tabii ki madencilik kısmını ilgilendiriyor ama gümüş krizlerin metali demek yeterli değil. Gümüşün iki önemli şapkası var.
Hı hı.
Birinci şapkası tamam, parasal metal kimliği. Seni enflasyondan koruyor, güvenli liman.
Hı hı.
Bu kısmı bırakıyoruz. Geldik ikinci şapkasına, endüstriyel kimliği. Yani e, gümüş demek bir yatırımcının, buradan yatırımcılara da seslenelim.
Hı hı.
Gümüş madeninden bir şey alıyorsanız siz yeşil enerji teknolojisine bilet alıyorsunuz demek. Yani bu ne demek? beş G teknolojileri, elektrikli arabalar, güneş enerjisinde gümüş macunu olarak kullanılması, tıp sektörü, e, kimya sektörü, yani on bin çeşit kullanım alanı var. Mesela arabayla ilgili e, görseli getirdiğiniz zaman da göreceksiniz, arabanın her yerinde gümüş var.
Hı hı. Gümüş var değil mi?
Yani gördüğünüz gibi elli çeşit işte sel, evet şaka gibi.
Ay şaka gibi. Şaka gibi yani bu kadar alan bilmiyoruz biz normalde.
Şimdi yani gümüş işte böyle bir metal, çok iletken, muazzam iletken bir metal.
Evet.
Yani yeşil enerji teknolojisine dünya geçiyorsa gümüşü tercih olarak değil, zorunluluk olarak kabul etmek zorunda. Yani eğer biz net karbon sıfır hedefine dünya olarak ulaşmak istiyorsak gümüş vazgeçilmez bir maden. Yani buradan bir yatırımcı tavsiyesi değil. Yani otuz dolarla başladı biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılına.
Evet.
Aralık ayında seksen doları, şimdi yüz on beş doları gördü. Ve artmaya da devam edecek çünkü o kadar çok tüketimi var ki. Medeniyetlerde de mesela öyle. Uzun okyanus yolculuklarında suyun içerisinde gümüş sikkeler atılıyor. Neden? Çok iyi bir dezenfektan, bakterileri öldüren bir maden. Yani antibiyotik olarak da kullanılıyor. Bu kullandığımız kremlerin içerisinde gümüş var. Bantların içerisinde gümüş var. Çünkü mikropları öldürme özelliği var. Hmm. Formaldehit de kullanılıyor, etilen oksit de kullanılıyor, tekstilde kullanılıyor. Yani gümüşün kullanılmadığı alan yok ve vazgeçilmez.
Peki Sümeyra Hanım, yani bu kadar alanı genişti. Üretim alanları işte e, o araba görselinde de gördük.
Evet.
Bütün her yerinde arabanın gümüş kullanılıyor. Yahu biz şimdi mi ama farkına vardık? Benim direkt aklıma gelen.
Biz her şeyin sonradan farkına varıyoruz biliyoruz.
Yani
Bütün açma kapama düğmelerinde mesela gümüş var. Bundan sonra bir yeri açtığınız ya da kapadığınız zaman aklınıza gelsin.
aklıma gelmiyor.
Çünkü çok hızlı bir şekilde elektriği iletiyor. Hı hı.
Ama şimdi gelelim madencilik kısmına. Kullanım alanlarını söyledik. Hı. Yani bir yüzde elli altı endüstriyel olarak kullanılıyor. Hı. otuz üç böyle takıydı, kuyumculuktu falan filan. on bir e, işte emtia borsalarında falan. Ama elli altı az bir rakam değil. Madencilik kısmına geldiğimiz zaman da böyle yerküre artık bize eskisi kadar cömert davranmıyor. Yani birincil madenler yok ve azalıyor. Yüzde yetmişi bugün baz metal olarak kurşun, çinko ve bakır ve biraz da altın rafinerisinden elde ediliyor. Yani biz hadi ralli başladı, biraz daha madenciliğin üretimini arttıralım dediğimiz zaman bunu yapamıyoruz. Hmm. Çünkü bakırın da artması gerekiyor, kurşun çinkonun da artması gerekiyor. Yani birincil üretimler az ama dünyaya baktığımız zaman sekiz yüz kırk milyon ons gibi bir kullanımı var. Hı hı. Bu da yirmi beş bin tona tekabül ediyor. E şimdi madencilikte de şöyle bir baktığımız zaman bir görselimiz daha var onunla ilgili. Bugün keşiften üretim aşamasına geçmek için minimum on yedi yıl. on iki yıldı, şimdi on yediye çıktı.
on yedi yıl.
Hadi bu ülkemizde on on iki yıl diye kabul edelim. Yine zorluklara rağmen. Bugün ben gümüş madenini üretiyorum deseniz on yıl kafadan ihtiyacınız var. Hmm. O yüzden dengeleri, yani fiyat artış ve inişlerini görmek açısından madenleri çok iyi takip etmek lazım. Mesela Meksika şu anda birinci sırada üretimde ama rezerv açısından öyle değil. Ve seneye de iki bin yirmi yedi yılı, iki bin yirmi altı sonu gibi Meksika'daki gümüş madeni tükeniyor. Şimdi buradaki arzın tükenmesi bir yerden bir projeyle tamamlanması gerekiyor ki o yirmi beş bin tonu dünya olarak tamamlayalım.
Doğru.
Tamamlayamazsak işte bu on iki nokta yedi yıldan on yedi nokta sekiz yıla çıktı. Yani kolay bir iş yapmıyor madenciler.
Doğru.
Anormal bir emek yoğun bir iş ve bugün burada gümüş var dediğiniz anda on yedi yılı, hadi minimum on yılı cebinize koymanız gerekiyor. Ve burada kurşun çinkodan yüzde yirmi dokuzu gümüşün kurşun çinkodan üretiliyor.
Hı hı. Yani şimdi
Yani siz kurşun çinko üretirken aynı zamanda da gümüş, elde etmiş oluyorsunuz.
gümüş.
Fiyatları, yani eğer borsa açısından insanlar bunu izliyorsa ya da yatırım açısından lütfen dünyadaki gümüş madenlerinin ömrünü takip etsinler.
Evet.
Çünkü talep buna göre değişiyor. Ee, benim bu konudaki gümüşle ilgili söyleyeceğim. Ha, bir de şöyle bir durum var. Hı hı. Altının mesela yaramaz küçük kardeşi.
Krizlerin metali falan olarak tanınan bir metal. Ama gördüğünüz gibi endüstriyel kullanımı uçmuş durumda yani.
Her yerde yani, evet, şu anda <laughs> ben şaşırdım bu kadar. Peki şimdi gümüş madenciliği, hep böyle Türkiye nerede madencilikte diyoruz. Bu kez gümüş madenciliğinde Türkiye ne durumda? Özellikle bu değerli metalin üretimin arttırılması için neler yapılmalı?
<laughs> Yine yaramıza e, parmak bastınız.
Madem, madem bu kadar her yerde. Evet, neredeyiz biz yani, diğer madenler gibi miyiz? Neredeyiz?
Şimdi gümüş madeni Türkiye'de bir tek Kütahya'da şu anda Gümüşköy'de bir metal üretimimiz var. O da çok az.
Hı hı.
Yani senelik iki yüz ton falan gibi bir şey.
Hı hı.
Yani ülkenin her zaman dediğimiz gibi yer altında bir madenin durması hiçbir işe yaramıyor. Yer üstüne çıkaracaksın ve bir servet haline getireceksin. Bu yayınımıza başlarken artık en güzel örneği verdik yani. Türkiye'de de baz metallerin üzerine giderek aslında gümüşün üzerine gitmiş oluyoruz. Hı hı. Baz metallerin kurşun, çinko ve bakır madenlerinin yeryüzüne çıkarılmasıyla ilgili devletin artık bir şeyler yapıp bu ralliyi kaçırmaması gerekiyordu. Ama Türkiye maalesef iç siyasetinden dolayı pek buralara vakit ayıramıyor. Var mı yeraltı zenginliğimiz bu konuda? Var. Yani tabii ki kurşun, çinko ve bakır e, Türkiye'nin her yerine, her bölgesine yayılmış durumda.
Var mı?
Hmm. Yeter ki siz bunu yapmak isteyin. Yeter ki bunu servet haline getirmek isteyin. E, bu konuda şeyiz, zenginiz.
Ama çok da tepki var.
Yani tepki bizim e, enteresan bir olay. Yani sosyal onayı alamıyorsunuz diyorsunuz bize.
Hı hı.
Hı hı. Gerçekten sosyal onayı alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü burada bir kafa karışıklığı var. Yani e, anayasamızın yüz altmış sekizinci maddesi gereği devletin hüküm tasarrufunda madenler. Devletin ne demek? Milletin demek. Hı hı. Millet e, madenin kendisi olduğunu farkına varması hı. lazım. Yani bu benim servetim. Devlet benim adıma kontrol ediyor. Biz kiralamayı devlet adına yapıyoruz, millet adına yapıyoruz. Yani belirli bir süreliğine kiracısı oluyoruz. Paramızı oraya yatırıyoruz. Yer altındaki madeni sanayiyle buluşturup yer üstüne çıkarıp servet haline getiriyoruz. Bu Türk milletinin serveti. Niye Türk milletinin serveti Türk milletinin e, protestosuna sebep oluyor?
Hı hı. Niye işte?
İşte soru burada, akıl tutulması. Yani e, sahibi sensin, evin sahibi sensin. Diyorsun ki kira gelirini istemiyorum.
Hı hı.
Sebep ne? Yani
Sebep acaba orada yani fiziki uğrayacağı zarar hikayesi.
öyle algı yapılıyor.
Evet, sağlık.
Maalesef ülkemizde beşinci kol faaliyeti hala devam ediyor. Bir takım kışkırtmalar, bazı bu, bu bir kere iç siyaset malzemesi olamaz.
Hı hı.
Buradan bunu özellikle söyleyelim.
Hı.
Madencilik iç siyaset meselesi olamaz. Bakın Pentagon artık yani giriyor madene ve biz hala bunu iç siyaset malzemesi yapıyoruz.
Doğru.
Milli duruşumuzu, yani bizim toprak bütünlüğümüzün konusu artık madencilik sektörü.
Doğru.
Lütfen bu olaylara böyle bakalım. Yurt dışında festivaller düzenleniyor madencilik açıldığı zaman. Bizde de taşla, taşla sopayla geliyorlar.
Tabii.
Bu bir akıl tutulmasıdır. Ben bunu devletin çözeceğine inanıyorum. Hı hı. Bilinçlendirecek halkımızı, diyecek ki biz sizin adınıza madenciliği takip ediyoruz. Bu sizin servetinizdir. Servetinize karşı düşmanlık yapmayın diye bunu devletin araya girip o güçlü iradesini ortaya koyması gerekiyor.
Peki şimdi Türkiye'de özellikle madenler denilince hep böyle bir eşittir dışa bağımlılık hikayesi.
Yani, evet.
Değil mi? Yani burada gerçekten böyle miyiz? Niye biz dışa bağımlıyız o zaman? Hep ya coğrafya derslerinde, e, ilkokuldan itibaren hep böyle coğrafyamızı tanırken yeraltı kaynakları bağlamında da şu kadar anlamda zengin bir ülkeyiz yeraltı kaynaklarında, ama bir tarafta da diyoruz ki madenlerde dışarı bağımlıyız. Neden? Ne dersiniz?
Tabloyu gösterelim mi?
E, lütfen gelsin o zaman tablomuz.
Evet. <laughs> Tablodan sonra bence konuşalım yani.
Hı hı.
Tablo enteresan bir şekilde yüz elli dört nokta altı milyar dolar. Bu Enerji Bakanlığı'nın hmm. kendi şeyi. Ben hiçbir yerden bulmadım bunu yani.
Hı hı hı.
Ve gördüğünüz gibi hadi atalım altın kısmını, yüz milyar dolar on yıl içerisinde Türkiye sadece madenlere ithalat için para ödemiş. Düşünebiliyor musunuz rakam?
Yani korkunç bir rakam. Çok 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 büyük bir rakam.
Korkunç bir rakam. Ben size şöyle söyleyeyim, çinko üreticisi olarak sadece çinkoyu söyleyeyim. Senelik üç yüz bin ton falan biz yurt dışından metal getiriyoruz. Nerede? Sanayide kullanılmak üzere. sekiz yüz milyon dolar para ödüyoruz. Ama Siirt'teki hala rafineri tesisimiz dört yıldır kapalı. Rafine edemiyoruz, metale döndüremiyoruz. Birincisi bu. Alüminyum mesela iki nokta yedi milyar dolar para ödüyorum ben alüminyum için. otuz sekiz dolardan yurt dışına yüz yetmiş bir milyon dolar para kazanayım diye kendi madenimi dışarıya ham madde olarak satıyorum. Bu çok acı bir durum. Hmm. Aynı zamanda da geçen yıl yine bu ekranlardan konuşmuştuk. Galyum ve germanyum gidiyor şeyin içerisinde. Çinko ve alüminyumun içerisinde. Bugün germanyumun kilosu beş bin dolar. Tonu beş milyon dolar. Biz ham madde olarak birimiz yüz işte çinko konsantresi ya da taş olarak, tüvenan olarak satışını söyleyelim. yüz yedi dolara satıyoruz. Hı hı. Ötekini yüz otuz sekiz dolara satıyoruz. Tabloda ortada yüz elli dört nokta altı milyar dolar da dışa veriyoruz ve hala uç ürüne yönelik bir hamle ülke olarak yapamıyoruz. Yani bunu devletin teşvik edici ve bir araya getirici özelliğini kullanmasından başka hiçbir çaresi yok. Bunu madenciler bir araya getirip yapamaz. Bu rafine tesislerini devlet teşvik etmek zorunda. Devlet madenini milli servete çevirmek zorunda. Yoksa gördüğünüz gibi rakam gayet net ve açık bir şekilde ortada.
Evet, yani burada adım atılması gerekiyor. Belki de bu anlamdaki faaliyeti cazibe haline getirmesi lazım ki bu rakam düşsün. Yüz elli dört buçuk milyar dolar, yani gayri safi yurt içi hasılanın aslında onda birinden bahsediyoruz. Çok ciddi.
Çok ciddi bir rakam.
Evet, çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz.
Bir de bilmiyoruz yani madeni ham madde olarak gönderiyoruz.
Bu da önemli.
Ne dedim? Çinkonun içerisinde galyum ve germanyum var.
Hı hı.
Rafine edemediğimiz için Çin onu gayet güzel aldığı zaman senden ucuza bunu rafine ediyor ve dünyaya ondan sonra o galyum ve germanyumu silah olarak kullanılıyor.
Doğru.
Bu e, gerçekten ülkemizin madencilikteki bu e, stratejik körlüğünü gösteren en önemli olaylardan bir tanesi.
Doğru. Peki son olarak bu sene yayınlanan şöyle bir özellikle maden yönetmeliği konusunu da sormak isterim.
<laughs> Yani önümüzdeki beş yıldaki yönetmeliği göreceğiz, bize getirisini götürüsünü ama hiç yani hiçbir şey yapılmadı demeyeyim.
<laughs> Maden yönetmeliği konusu. Neler eklemek istersiniz? Hı hı. Hı hı.
Bu kadar acımasız olmayayım ama e verir çünkü küçük ve orta ölçekli madenciyi bitiriyor ve dünya kadar mali yükümlülük getiriyor.
Sektör niye tepki verdi bu kadar?
Şimdi bir tabir vardır, kaşıkla verip kepçeyle almak gibi.
Hmm. Hı hı.
Kaşıkla veriyor. Güzel şeyler var. ÇED'di, izinlerde onların sürelerini kısaltıyor. Fakat o kadar mali yükümlülük getiriyor ki mesela bir e, benim e, metalik sektöründe bir madenin işletmeye geçmesi için yüz yirmi milyon T L'lik bir mali yükümlülük getiriyor. Yani siz şimdi ne olduğunu bilmediğiniz yer altında her türlü sürprizle karşılaşabilirsiniz. yüz yirmi milyonu diyor koyacaksın.
Ha.
Ondan sonra işletmeye geçeceksin. Bunu tabii ki hiç kimse istemiyor. Hiçbir yatırımcı, mesela düşünsenize bir yıl önce madenciliğe yatırım yaptınız. Yönetmelik böyle bir değişiklikte e, e, finansal tablolarınıza bunu koymadıysanız ne kadar büyük bir sapma yaşatır size.
Hmm.
Yani bir maça çıkarken kurallar devamlı değişiyor. Siz o oyunu oynamazsınız yani. Dersiniz ki bu kadar kuralı değişen bir oyunda ben yokum. Çünkü belirsizlik yatırımcının en sevmediği şey biliyorsunuz. Peki nasıl yatırımcı çekeceğiz madenciliğe? Çok zor. Yani bu bakış açısıyla çok zor.
Çok zor, doğru.
Yönetmelik, hep Finlandiya örneğini veriyorum.
Hı hı.
Finlandiya müthiş bir madencilik kanunu yaptı. Sadece bir yılda yüzde on on beş büyüdü madencilik. Yani bir kanunla olmaz olur demeyin. Kesinlikle kanunun biraz madenciyi düşünerek Değişmesi ve artık bir kere değişmesi lazım. Yani böyle bir yamalı bohçaya dönmüş durumda.
Sektör temsilcilerinin belki orada görüşü alınabilirdi. Belki bu yönetmelik hazırlanırken bu süreç içerisinde temsilcilerle birlikte aynı masa başında olabilirdi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Pelin Hanım.
Çok güzel aydınlattınız. Çok keyifliydi efendim.
Sağ olun.
Maden Yüksek Mühendisi Sümeyra Eşgün ile birlikte maden dünyasını gerçekleştirdik. Görüşmek dileğiyle haftaya. Hoşçakalın.